Arkadaşlar lan video başlamış. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Z Savaşları oynuyoruz. Cihan'ı mahvedeceğim. Evet, iyi olduğum oyunda Cihan'ı mahvediyorum arkadaşlar. Cihan'ı mahvediyorum evet arkadaşlar. Cihan ölüyor. İkimiz de boşalttık vuruşu. Evet arkadaşlar, vuruşu boşalttığımız için oyun oynayamadık. Değil mi Cihan? Musab yok. Musab açmadı arkadaşlar. Musab'ı da ekleyecektik. Yoksa Musab'ı ekliyoruz, sabahtan beri açmıyor değil mi Cihan?
Evet.
Oy! Of! Fena vurdu. Of! Ama benim kadar iyi değil. Gel lan.
Siz ne yapıyorsunuz?
Aga video çekiyor, sessiz ol. Lan lan lan. Bu Cihan beni mahvediyor. Öf, Cihan'ı bir dövmüşüm öf. Lan çıktı. Neyse Cihan senin videodayız ha. Mahvet diyor.
Tamam, haberim var.
Cihan'ı bir dövmüşüm arkadaşlar. Cihan yerde, ben de yerdeyim değil mi Cihan?
Evet.
Sen de Cihan beni dövüyor değil mi Cihan? Lan yuh, yavaş vur yavaş. Adam bir vuruyor, ödümüz kopuyor. Videoda beni rezil edecek. Ben bölüm avcısını alayım, öldüreceğim seni. Lan adam orta attım. Lan lan yuh. Ne ara öyle vuruyorsun lan? Adam benden kötü oynuyor normalde. Mahvetti lan beni. Adam oha. Oha yavaş vur lan. Canım bir adamın daha canı hiç gitmedi. Ben bir de video çıkışı gel. Video çıkışı. Video çıkışı işinden geçeceğim sen. Sen gel. Gel. Oh, gel lan. Aa, bana vurdu. Ben bir ölüm avcısını alayım, öldüreceğim seni. Suriye aga, Suriye aga, Suri, Suri. Suri, Suri, ben Suri. Suri, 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 Suri.
Bir kere vurdum.
Bum. Senin ne kadar doldu?
Çok fazla.
Lan benimkinin çeyreği doldu. İçinden geçeceğim şimdi seni. Beni kızdırdın lan. Kızdırdın. Aa! Beni kızdırdın oğlum. Kızdırdın lan beni. Kızdırmayacaktım lan. Aa! Aa, şimdi birazdan sinirli moda açacağım. Oo, sinirli mod açıldı. Sinirli mod, sinirli mod. Mod. Oo. Doşlarlar adamı. Cihan, reset atmak yok tamam mı? Sadece ulti açtığımda.
Ama sen de reset atıyorsun, sen de atma.
Atmayacağım tamam. İş. Oha, aynı anda aynı şeyi yaptık. Öf öf. Canı dövüyorum. Aa! Arkadaşlar benimkinin yarısı dolmak üzere.
Benimki de.
Masko. Bam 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 vuru. Oo, bana nasıl vurdun lan? O vuruşu yeseydim ölüyordum. Hayır, kaçırdım. Ay. Lan yu. Yavaş vur, yavaş. Video ya daha başlayalı 5 dakika oldu lan. Oo. Ah. Ya ya ya. Lan lan yok. Lan lan. Adam bir vuruyor, iki vuruyor, üç vuruyor, dört vuruyor. Aga yuh. Ya hayır, yüksek diye atacak. Yüksek iki. Ne? Ben vurmadan adam vurdu.
Aa! Lan sen nerede bu kadar iyi oynamaya başladın? Aha, adam ultiyi bastı. Arkadaşlar ultiyi de göstereceğim ben size. Değil mi Cihan? Öf!
Hayır, ben sana göstereyim.
Kaçmak yok demiştik aga. Şimdi senin işini edeceğim aga. Öf. Öf! Lan! Adam beni pert etti. Geliyorum Cihan, yanındayım, yanında. Lan ben neden ultimi basamıyorum? Lan adam. Oo! İzleyicilere birazdan. Aha ay, ay. Şimdi ağzını vurdum ben senin. Ben bu oyunda antrenman yapsan öldürürüm seni. Ölüm avcısı alacağım bir dahaki videoda. Ölüm avcısına karşı bakalım ne de yapabileceğim. Ölüm avcısı benim en iyi oynadığım karakterdir arkadaşlar. Of! Adam vurdu. Yuh yuh. Öf! Öf! Canı vurdurdum. O da yüksek etkisini boş harcadı bende. Ben de etrafını...
Kaçmak yok mu? Kaç. Baksana sürekli kaçıyor.
Ya yalancı.
Kaçıyor.
Ölüm avcısı aldığım zaman sen nasıl kaçacağını onu söyleyeyim. Ah! Lan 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 lan. Wow, uy, yuh, iyi vuruyor.
Aa! Benim vuracağım şeyi o vurdu. Aynı şeyi yaptık ama ben pes eder miyim? Hayır. Pes etmem. Aynı şeyi yine yapacağız.
Bilmiyorum bu adam.
Of! Bekle Cihan. Arkadaşlarımıza nasıl olduğunu gösterelim mi? Ultinin. Hadi gel gösterelim. Cihan arkadaşlar dur. Durun bakın. Cihan'ın bastığı ulti. Tam Cihan'ın bastığı ultinin aynısı. 3D. Ne oluyor lan? Furki attı bana. Ananı! Ulti boşaydı ya. Ol lan! Öf! Bakın canım bana vurdu ulti. Kaçma Cihan. Kaçıyor. Arkadaşlar bir dahaki videoda Cihan'ı ölüm avcısı olarak karşılayacağız değil mi Cihan?
Evet.
Cihan gel yan yana kapanış yapalım. Gel yan yana kapanış yapalım. Vurmayalım birbirimize. Gel lan.
Öldüreceğim.
Yemin ederim vurmayacağım. Gel lan. Ya gel. Gel lan. Gelsene lan. Gel lan.
Lan nasıl yalancısın sen bir ya. Yalancısın ha.
Kapanış yapacağız. Adam illa. Adamı öldürelim mi? Neyse arkadaşlar.
Kapanış yapmaya geliyorum lan ben. Neden sen
Ya tamam o zaman gel hadi hadi. Lan yeter vurma vurma dur. Kapanış yapacağız. Kapanışı 2 saattir yapamadık. Lan lan!
Allah.
Gel sen kapanış yapacağız. Bunu yapmayacaktın işte. Sen bana bunu yapmayacaktın. Ben sana kapanış yapacağız dedim. Kapanış yapacağız. Kapanış sen öldürerek yapacağım. Evet arkadaşlar için ettim.
Canı bir bir vurursam ölür. Ya! Ölsene lan. Öl. Neyse ben kapanış yapıyorum artık. Cihan gelirse gelsin arkadaşlar. Artık onunla yapacağım kapanışı. Evet arkadaşlar, kapanışımızı yapıyoruz. Cihan'ı da duymuyoruz. Cihan geliyor mu gelmiyor mu? Kapanış yapacağız. Yeter. Gelmiyorsa gelme lan. Lan yeter. Ya bitireceğim. Gel de videoyu bitireyim. Neyse hadi. Yeter gelsene lan.
Bu video sonsuza dek sürecek.
Evet, videoyu sonsuza dek süren video diye başlık. Değil mi Cihan?
Evet.
Şarjlarımız bitene kadar.
Evet.
Veya Cihan'ın annesi kapat diyene kadar. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. Değil mi Cihan?
Evet.
Hadi bay bay herkese.